Selamünaleyküm arkadaşlar. üç bin sekizdeki The Hunt rozetini alıyoruz şimdi. Kanka bak bende ne objektif var biliyor musun? Tall Lamp'le interact diyor. Bir tane. F. Tamam. Put a water in your inventory diyor. Bir de pick up a yellow bed diyor.
Çok kolay pick up. Sarı yatak bulman lazım haritada.
Ha, water'ı da buldum.
O zaman dolanacağız mı sadece?
Sarı sarı yatak bulacağım bir de.
Aynen dolanar etrafta. Ha şimdi gece bitene kadar hayatta kalacağım. Ben üç görevi de yaptım. Beyci alacağım.
Sarı yatak yok bende kanka.
Oo, sarı yatağı nereden bulacağız? Kaan senin olduğun yerde var mı sarı yatak?
Yok. Kanka bulursunuz da onu arasanız. Benim de canım yok kanka ya. Bana yemek lazım.
Benim canım full. Sarı yatak arıyorum da yok.
Halıymış lan yatak sandım.
Aa sarı yatak ama bu ranzaymış.
E buldum sarı yatak. Pick up a yellow bed diyor. Tıklanmıyor ki.
E basın tutacaksın üstüne.
Ha. Bitirdim lan. Tamam.
Bitir şimdi gece hayatta kalman lazım. Ölmesin.
Kanka yatağa koyup ha. Tamam.
Görevleri hangi tuşla basıyorduk?
Hayatta mı kalacağım bir de? Nasıl hayat- ne saldırıyor?
Aynen.
Zombiler.
Çalışanlar. Çalışanlar sandırıyor.
Bir şeyin üstüne kalsam hayatta kalır mıyım?
Vuran.
Ha, aynen.
Ölüyorum, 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 ölüyorum. Ölüyorum. Bir canım var, bir canım var. Kanka. Ya yürü git. Öldüm ya.
Oğlum bana hit diyor, vur diyor bir şeye. Ne vuracağız? Benim görevlerim farklı o zaman.
Vur kanka bir şey bul vur.
Herkesin görevi farklı aynen.
Lan çalışan var.
Abi geldi. Rus. Ya
Haç. Çalışan öldürdü beni ya.
Lan dur dur küfür etme Mert, küfür etme.
ben de
Her videoda bir tane değişik küfür ediyor. Dur iki dakika.
Vallahi ya.
Çocuklara biraz abilik yap abilik.
Özür dilerim.
<laughs> Özür dilerim.
Lan sanki onlar hiç küfür etmiyor da.
Oğlum olsun.
Lan gitsene gelme.
Sen etme. <clears throat>
Kanka ya beni kestiler.
Kanka biz vurabiliyor muyuz bu şeylere, yaratıklara?
Vuramıyorum sanırım.
Fırlatma gibi bir şey var mı?
Gece ne zaman bitiyor?
Ha biter beş dakikaya.
beş dakika mı?
Rotate. Aa, fırlat var.
G T N T The Hunt. Tamam en başta bilgisayar bul diyordu. Buldum zaten.
Fırlat var.
Videoda gözükmedi ama onlar bulur. Etrafta kocaman binaların orada var bir tane bilgisayar. Hatta dur göstereyim çocuklara. Ama Kaan'ı görüyorum şu an.
Ha nasıl vuracağız biz adamları?
Vurma vurma boş ver.
İki tane ha, iki tane çalışana vur diyor.
İtem bulacaktık herhalde.
İki tane çalışana vurma görevi var.
Evet evet.
Yaklaşın o zaman onlara.
F'ye basılı tutacaksın. İtem alıyorsun.
Evet bak bakın arkadaşlar bilgisayar
Nasıl vuruyorsun?
İtem al, F'ye basılı belirli.
böyle bir şey. Bilgisayardan görev alıyorsunuz. Sonra B basıyorsunuz.
Mert bir daha de, Mert bir daha de.
Bak şimdi. İtem aldın ya.
Evet.
F tuşuna basılı tut. Gücü ayarlanıyor.
Aha atıyoruz adamlara bunu.
Evet.
Tamam.
Kanka kimse saldırmıyor bana.
Bana da.
Kanka şu an adamı göremiyorum ben etrafta. Bir ıslık çanak da adamlar yanımıza gelsin.
Aa ben seni gördüm. Gel gel. Nereye gidiyorsun oğlum?
Ben az önce görmüştüm adam da.
Gel bak kanka şöyle şeylerin üstüne çık dur.
Adam arıyorum ben vurmak için de adam yok.
Adam niye arıyorsun oğlum, boş ver.
Bir de T V'li ah. T V T V dur.
Kanka görev var adama vur. Hunt görevi.
Adam ben bir tane bulmuştum geride ama.
Az önce adam kovalıyordu. Bende de. Şimdi nerede işte?
T V dokunuyorum saymıyor ya.
F bas tıkla E bas diyordun bana, onları yap. Abi gece bitsin artık ya.
Yo yo bitmesin bitmesin.
Lan bitsin, ben yaptım her şeyi.
<chuckles>
Bitti benim.
Ben yapamadım aga. Çalışan var, çalışan bulmam lazım.
Ay çalışan yok etrafta ya.
Islık çalak bir vakit.
Oh! Bir şey hıp hızlı bir şey geldi.
Ne oldu lan?
Kaç.
Harbi mi?
Çok hızlı bir şey geldi kanka.
Ha, yemin et.
Korktum valla. Kaçıyorum ben. Önümde çocuğa saldırdı.
Hani
Vallahi videolu kanıtım var aga. YouTube'a atarsam. Önümde çocuğa saldırdı.
ya boş ver onu, benim bulmam lazım. O nerede şu? Aha gördüm.
Aga bitsin gece bitsin.
Lan
İki ya da bir gün geçirmek.
niye fırlatamazsın diyor.
Ha biz öldük ya sanırım. Bir gece beklememiz lazım sanırım.
Boyükser seni bir şey kovalıyor oğlum.
Evet kanka.
Ha bitti, ver rozeti ver. Oy aldık rozeti.
Verdi mi rozeti?
Honor to mister Egg. Tamam arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Bu adam yaptı bizi.